Peki bu vesileyle ben de ufak bir duyuru yapmış olayım. Çağrı hocamız dahil bu yıl ağırladığımız bütün hocalarımızın değerli kitaplarını Cumhuriyet'in yüzüncü yıl nedeniyle imzalı bir şekilde sizin için topladık.
<laughs> Hepsi imzalı yani.
Ve hepsi gerçekten çok değerli kitaplar.
Evet.
Bu çekilişe mutlaka katılın derim. Kaçırmayın. E, kitaplar zaten görünüyor.
Tanıtayım mı ne olduklarını?
Yani olur tabii.
Evet, Evrim Kuramı ve Mekanizmaları, az önce konuştuğumuz benim kitabım.
<laughs>
Göbeklitepe ve Semboller, Veysel Ayhan ve Esra Tüylüoğlu.
Thomas Zimmermann hocamızın katkı sağladığı çok değerli bir kitap Göbekli Tepe ile ilgili.
Hı Evet. Bu efendime söyleyeyim o Metin Tolan'ın Die Star Trek Fizik kitabı, yani Star Trek'in fiziği kitabı.
Üniversitemizin rektörü. Doğru tabii.
Ya gerçi evet, bunu izleyenler biliyorlar.
Üniversitemizin Türk kökenli rektörü.
Warum die Enterprise nur yüz elli sekiz kilo, neyse tamam, hepsini orada Almancam yok gördüğünüz üzere. Ee, Celal hocamızın Hasan Ali Yücel ve Türk Aydınlanması kitabı. Bunu Azerbaycan'da da çok övdüler.
Çok değerli bir kitap.
Ee, efendime söyleyeyim. Aa, bu, bu sözüne bayılıyorum Celal Hoca'nın. Senin cahilliğin benim yaşamımı etkiliyor. Ee, bu galiba şey bir e, söyleşilerinin derlemeleri.
Söyleşi yani.
Ee, çok güzel bir söz gerçekten. Kitapta güzel.
Hepsi imzalı.
Evet, ha, bakalım. Hemen ispatlayalım. Evet, şöyle görebilirsiniz. Bakayım. <laughs> Biraz ışıktan ötürü şey ama. Evet.
Çok zaman aldı bütün kitapları toplamak ama gerçekten çok kıymetli.
<laughs> Eminim nasıl hakikaten. Şevket Pamuk'un Türkiye'nin iki yüz yıllık İktisadi Tarihi isimli kitabı. Yine bizim Evrenin Karanlığında Evrimin Işığı ve Şüphecinin El kitabı. Bunları artık konuştuğumuz.
Birazdan imzalamalısın.
Evet, bunlar imzalı değil, onu ispatlayamıyorum.
Ben koydum o kitabı.
Ha, bu senin eklediğin bir şey.
Bu da evet.
Tamam. John Henry'nin Bilim Devrimi ve Modern Bilimin Kökenleri isimli kitabı.
Bu da bizden bir hediye.
Evet. Öyleymiş. Efendime söyleyeyim.
Türk-Alman Üniversitesi Rektörü.
Cemal Yıldız. Ha, evet, Türk-Alman Üniversitesi Rektörü Cemal Yıldız, Kevser Aslan ve Reyhan Thomas'ın e, İki Dillilik ve Dil Edinimi. Bak bu çok güzel bir kitaba benziyor.
Çok güzel bir kitap.
Evet. Çünkü biz de bundan hem muzdaribiz hem de zorundayız. Evet, aynısından bir tane daha. Bu devrilmek üzere bunlar.
Üç paket halinde şey yapacağız.
Bu ha tamam. Bu Celal hocamızın meşhur Bilgiyle Sohbet kitabı.
Tuğla kitap.
Babam çok seviyor bu kitabı.
Evet, çok kıymetli bir kitap gerçekten.
<laughs> Ona da babama da buradan selam söylemiş olayım. Ee, ondan sonracıma Enrico Ascalone'nin Bronze Age Weights from Mesopotamia, Iran and Greater Indus Valley isimli kitabı.
Bu e, arkeoloji bölümünün başkanı e, Göttingen'de.
De- Ve ders kitabı bu galiba. Bak işte bunu diyordum.
Evet, ders kitabı.
Ben şimdi evet bunu evet.
Çok kıymetli bir kitap bu da. Ondan sonra Göttingen arkeoloji bölümünün başkanı bize hediye etmişti.
Müthiş.
Ben de değerli izleyicilerimize katıl, mutlaka katıl.
Ben de katılacağım bu çekilişe ona göre. <laughs> Kazanırsam hiç de ha yani kazanırsam da hiç kimseye göndermem yani.
Bakarsın sana çıkar. <laughs> Bu kitap e, şimdi ayda
Das Deutsche Parlament.
evet, Alman Federal Meclisi e, bunu E, eski bakan ve şu an e, Alman Parlamentosu Başkan Vekili olan Aydan Özoğuz'un bize getirdiği kitaptı.
Alman parlament. Ha, evet. Hmm. Hmm.
Ondan sonra bir kitap getirin dedim. Kendisi bir kitap yani yazmadığı için siyasetle uğraşıyor senelerdir.
Hmm. Çok güzel.
E, çok kıymetli bir kitap o da. Çok güzel bir baskısı var.
Bu Almanca harici biri kazanırsa nasıl göndereceğim bunları? Düşündün mü onu?
İşte Almanya, e, Almanya şey.
<laughs> Ha, sadece Almanya'da.
Ama sen
Aa. Evet, ben de Alman sayılırım o zaman.
<laughs> sen katıl çekilişe.
Ay, bizde dendiği gibi hep Almanlar kazan şey kaybettiği için biz de kaybetmiş sayıldık. <laughs> O zaman al.
Gerçekten çok değerli kitaplar. Yani bunları hakikaten e, kazanacak kimse çok şanslı.
Geri aynı sırayla koyuyorum. Evet.